Kabul.
Anlaştık.
Aşıklar ağacı.
Bana ne?
Bu ağacın gölgesinde oturanlar birbirlerine aşık oluyorlarmış.
Bize ne?
Ama sen de oturuyorsun.
Sana ne?
Ama benle oturuyorsun.
Kime ne? Ne?
Kaşı, tut işi kaşı yavrum. Kaşı tut Kaşı, kaşı, kaşı.
Yapma teyze şöyle. Şunu ne olur. Aa.
Çok kötü düştü. Çok kötü düştü. Kötü düştü. Çok kötü düştü.
Aslında benim nefesim çok kuvvetli.
Yani Kamran bir üfürükçülüğün eksikti.
Feride yürüyorsun.
Kamran yürüyorum. Allah'ım şükürler olsun yarabbim. Kamran teşekkür ederim.
Bal dudak.
Tembelim ben. Öfkemi nefrete dönüştüremeyecek kadar da rahatına düşkün. Kin de tutamam. Unuturum. Sıkılırım. Uykum gelir bir kere. Ne kadar ömrüm kaldı sence?
Dilerim sabaha çıkmazsın.
Sen niye oturuyorsun acaba orada kös kös?
Göz gözüm anne olamaz mı? Benim de kendime göre sıkıntım derdim olamaz mı?
Olamaz efendim. Ne sıkıntın derdin olabilirmiş acaba senin?
Of diyorum of deme. Başımı kaşıyorum kaşıma.
Kaşıma bitli derler.
Az yiyorum çok ye, çok yiyorum az ye.
Otur şuraya yemeğini ye.
Bazı genç hanımların aşk kisvesi altında hürriyetlerine kavuşabilmeleri için bir yüzükle prangalanmak zorunda hissetmeleri ne acı, ne talihsizlik.
İki gönül bir olunca.
Saman mı yiyeceğiniz kadasını aldım. Avrat tuz der, herifin götü cız der.
Ben köpüksüz kahve içmem. Almayacağım sağ ol.
Eyvah! Yandın mı Kamran?
İyi misin evlat?
Ay, tüh.
Tamam, tamam.
Su tut su. Geçer.
Ah, ah, ah. Ölüler sanıyor ki diriler her gün helva yiyor. Kamran ve ben.
Feride ve ben. Rica ediyorum anneciğim, o ukala.
O kendini beğenmiş.
O suratsız.
O kibarcık.
O nezaketsiz çalı kuşuyla hayatta işim olmaz benim.
Gelecek nesiller bu danteli yapan ev kızı kör oldu diye sergileyecekler inşallah.
Var oğlum.
Tövbe estağfurullah. Feride Hanım, tövbe estağfurullah. Bu nedir ya? Feride Hanım, bu çocuk olmamış.
Aa, nesi olmamış?
Bizim çocuğumuz olması mümkün değil.
Niye ayol?
Gel biz bunu baştan yapalım. Mersin Letafet. Kaç yaşındasın?
On yedi. Yuh! Ben de on iki.
Aa! Sidikli Nevesler. Ne haber? İyi misin?
Ben erkekim ben. Sizi kandırdıydım. Mahsuscuktan kız numarası yaptıydım. Erkekim ben vallahi bak.
Bak bir de yalan yere yemin ediyor. Allah yakar dillerini bak sonra yalan yere yemin ettiğin için.
Yapmasın tamam tövbe kız çocuğuyum ben.
Hmm.
Tebrik ederim sizi de. Allah bir yastıkta kocamayı nasip etsin.
Hep beraber.
Bismillah.
Tövbe estağfurullah.
Bir tanecik çiçek verdim sadece, o kadar.
Hı hı, yiyeyim diye verdin işte. Ağzımın dibine getirdin. Istırayım da koyunlar gibi meyeleyim diye.
Gene kandırıyor beni.
Şapşalım benim.
Sensin şapşal. Pabucumu da o yüzden bıraktım. Pabucumu anlatsın diye.
Çayına beş kaşık şeker attığını. Hakikatte sevgili olabilmemiz için benim bütün bunları biliyor olmam lazım.
Beş değil artık. Bize verdiğiniz ödev acaba şu muydu?
Ne ödevi?
Sıntır sistemi. Pardon, sinir sistemi. Sıntır. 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 Ne oldu? İçin mi ürperdi?
Madem öyle, o zaman sana gününü gösteririm.
İşte bile önce her şey pamuk şekerden de.
Sen bebekken Seyfettin enişte sanırım seni havaya attı tutmayı unuttu. Saçmalığının hududu yok.
Feride, saçmalama. O dergiyi biz çıkarıyoruz.